Dedim de ya kendime iyi.
E ya iyisin annem bak iki tane su bastonla da hiçbir yere gidip gelemez.
Ananı ben arkamda tuttum.
Ha işte ha bak ne dedin, arkamda tuttum diyorsun.
Halil'i arkamda tuttum. Mustafa'yla Mehmet Ali'yi tutmadım. Nasılsın kuzum, iyisin ya?
Sağ ol teyze, siz nasılsınız?
E işte, ey kötü geçip gideriz, Allah bundan etni etmesin.
Annem bak hiç bacaklar tutmaz. İki bastonla bir yere inip çıkamaz. Bir yere gidip gelemeyiz.
Ben yazıya da giderim almalı, ağaçların dibini de toplarını almaya dolarını ağaca da çıkarın.
E senin taksi var, İbrahim dayı taksi atar götürüdür.
<laughs>
At yok değil mi şimdi, at kalmadı.
Yok, merkebimiz var.
Merkep. Bak bu ebeğin var ya. Üç tane atı vardı biz küçükken.
Ulan Kerime, Kerime deden unuttum.
Çayırlara çakarlardı.
Unutmadın.
Kerim dedesinin mezarının oradan geliriz şimdi.
Anam, vay kuzum, ayaklı ayaklı kaldım Kerim'i.
Ya ağlayacak bir şey yok.
Gel bir. Gel bir, hepimiz öleceğiz.
Hepimizin ağlayacak bir şey. Hepsi şey yapacağız artık.
Gel, gel verirse, yenge ben acım derdi. Rahmetli bu. Olsam hiç yengem çekinmez bana derdi.
Ben bizim hanım gibi şey yapardım. Ulan susun, bu kadar üzülecek ne var diyorum. Biz kaç yaşında kaldık derdim mesela.
Tabii senle daha işte böyle. Kuzum ne yapalım, ölüm Allah'ın emri.
Ya Emre hepimiz biz şimdi evden çıkınca nereye gideceğimiz belli değil.
Ha.
Nereye gidin, otur şuraya.
Ne diyeyim?
Nereye gidiverin?
Bir yere gitmem.
Dedik.
Ha.
Dediler İbrahim dayı Körkuyu'da bir armut varmış dedi.
Şimdi,
O armudu yolup gelecek. Koşa koşa armuda gitti dediler.
şimdi armut daha olmaz da bazen dökülür. Sen bir bak gel de dedim. Yarın da bizim çocuklar gelecek Allah izin verirse.
Kim? Hüseyin mi?
Hüseyin'le hanımı geldi, oturdular, on gün gittiler de Fatma ile Ayşe gelecek Ankara'da.
Hmm.
Durmuş dayın kokusuz şeyini yapacaklar, mevlüdünü.
Hmm.
Diye. Ondan kere bugün gelmediler. Yahu çocuklara bir sularda bir kovun.
Selahattin.
Ne diye gitmen diye. Şu armuda bir bak gel de dedim. Yarın Böğün Bahatlara Mevlüt'e gidecekti, hastalanıverdi. Yarın Ali Çerçi'ye Mevlüt'e gidecek.
Biz de diyoruz ki İbrahim dayıma nasıl ütü tahtası satar, pancara nasıl buna hile yapmış bir anlattıralım diyecektik ama.
O. <laughs>
Neyse yine geliriz İbrahim dayının yanına ya bir iki gün akşam.
Vallahi her gün buyur kuzum. Hanımını niye getirmedin?
Şimdi biz Selahattin'le bir gezelim.
Senin hanımın da burada mı kuzum? İyi. Ayşe teyzene çok çok selam söyle.
Yaşlılar der.
Beklerin hepiniz toplanın buyurun. Depemde yeriniz var.
Biz şimdi köydeki yaşlılarımızı bir gezelim dedik.
Şey,
Kameraya çekelim dedik, bir hatıra kalsın dedik.
teyzesiyle kocası, adını bilemedim. Geçen sene geldiler, çok memnun olduk. Oturduk, biz de oraya vardık iki kere. Onlar da buraya geldi. E, inşallah nasıl gelir? E, Allah bir kuvvet verir, bak gidelim.
<laughs> Çekiyor.
Böyle közmedik kere duramam Muharrem ama namazımıyla kılarım dedim. Çamaşırımı yürüyün, namazımı kılarım, bulaşığımı yürüyün, yemeğimi.
Ya bu yaşta bu hallerinize şükredeceksiniz artık.
Ben hep, benim yaşıtlarım hep öldüler.
Biz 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 sizin yarınıza bile gelemeyeceğiz herhalde.
Benim yaşıtlarım hep öldü.
Kül kütürüm kalırız.
Bizim Fatma var yerinden kalkamaz Şerif gibi. Benim kız kardeşim Fatma işte onun kocası öldü de onun mevlüt şeyini.
O Durmuş dayı öldüğünde ne olmuş? Bir onluk bozu vereyim.
E, hayır ola.
Bir gece orada camide yatmış ya morgda.
He.
Bu Eyüplerin Hasan'ın şey yok mu oğlu Abdullah?
He.
Akşam namazına gidiyor. Ulan bakıyor camide iyi güzel şeyler var. Üzümler var. Çavuş üzümleri. Gideyim diyor evden diyor bir poşet diyor şey alıp geleyim. Poşet getireyim. Toplayayım götürüp yiyeyim.
Rusya.
Büyük merdivende kuruyor tabi. Bir bir hor bir ses geliyor tabi. Ulan diyor Durmuş dayı ölmedi mi acaba diyor şimdi. Yok lan diyor öyle dirilmez diyor öldü. Biraz sonra bir de hor bir ses daha. Bir gürültü bir gürültü derken bu öyle dirilmez falan diyor ama kendi kendine paniklerken küt merdivende yatıyor düşüyor tamam mı aşağıya.
Yine korkuyor. Korkuyor.
Korkudan tabii canım. Önce öyle dirilmez bu öyle derken tam çıkarken bir bizim Süleyman dayı yok mu Halil Hoca'nın Süleyman?
Kimmiş acaba o hırt diye?
Tuvaletten çıkıp gelmiş. Aa dayım Abdullah ne oldu? Ne yapan ulan daymış üzüm topladım yerim gel. Meğer bizim Süleyman dayı rahatsızmış mideden bozukmuş.
O, o rahatsız.
O tuvaletin o gürültüleri çıkaramıyormuş.
Oymuş evvel de ölen adamıdılar. Durmuşuk öyle bir yapı ölüş oldu. Bir gün evvel hepimiz birlikte onun evinde böyle ekmek yedik.
Baba, merdiven tuvaletin kapısının yanına mı koy- kurmuş?
Hmm.
<laughs> Tabu şaşırdım.
Oradan geçtik, az akşam oldu, evimize geldik. Sabahleyin hepimiz almaya gittik. Ona da Mehmet de o benim güyegi olacak oranda. İki araba sandık indirtti, iki adam buldu onun bahçesine da. Dereden de altı yedi adam ısmarladı. Bir gün evvel gelecekler devrimcesi. Ura varıverdik. Gönül çay koydu. Ana dedi sen koyma da sen öğlen koy dedi. Burada yiyelim dedi. Onlarla yedik. Geliverdik. Daha gönül ortaya kaldırmadan geriden bir araba çıktı. Arabada İleyez'in arabası ben bildim. Ulan İrbağım dedim İleyez'in arabası geliverir. Durmuş bir mafat etmez. Gittiyse ben ne yapayım dedi. Dedi böyle yere düştü. İrbağım düşmedi. Bu ölüm herkes ölecek. Yalnız Durmuş ölecekler. Durmuş'u birbirlerini severlerdi. İki bacana. Bir de geldi dayı dedi. Böyle böyle dedi. Gayrı çuvallarımız orada kaldı. Her şeyimiz kaldı. Merkeplere, arabalara koştuk. Geldik gittik.
Niye canım? Hepimiz gideceğiz artık.
Hepimiz gideceğiz.
Sıramız gelen gideceğiz.
Diyeceğim de. Gençlere Allah ömür versin.
Amin.
Sizlere de bizlere de Allah iman Kur'an nasip etsin.
Neyse bize müsaade. Biz yine İbrahim dayıya uğrarız bir ara. Bir fırsatımız olunca. Selam söylersin.